Herkese selam. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Kamera nasıl onu da bilmiyorum. Ama az önce trenden indim. Ve şu an Kadıköy'deyim, Söğütlü Çeşme'deyim. Şimdi Boğa'ya doğru gidiyorum. Arkadaşımla buluşacağız. Aşırı heyecanlıyım. İstanbul'u aşırı özlemişim. Hava çok iyi. Yani hava gerçekten çok iyi. Şimdi Zeynep'le buluştuk. Gerçekten yani Kadıköy ayrıdır ama bacına gittiğin Kadıköy bir başkadır.
Tabii, tabii, tabii.
Hani hep derim, hep derim, hep derim.
Hep <laughs> mi der misin?
Yani sonunda <laughs> Kadıköy ve biz.
Seni Nata götüreceğim.
Çok şükür.
Çok yürüme.
Tamam. Nata yemeğe gidiyoruz.
Şurada da.
Ha tamam. Aşağısı çok iyi baksana. Masa falan var. Masa var. Böyle bir kafeye oturduk. Adı neydi?
Yes.
Aşırı vibesal ve içerisi çok iyiydi.
Evet. İçinde koyacak mısın?
Evet, çektim. Zeynep gitti. Yani tuvalete gitti. <laughs> Beni bırakıp gitti. Ve ben de onu bekliyorum. Birazdan Mimar Sinan'a doğru gideceğiz. Ya İstanbul'u o kadar çok seviyorum ki ya anlatamam size. Yemin ediyorum içim içime sığmıyor ve hava güzel ve İstanbul'dayız ve bacımla birlikteyim. Hani Allah'tan ben daha ne isteyebilirim? Abi şu duvarlar bile nerede? Şu duvarlar ya da şuradaki duvarlar. Ya her şey o kadar iyi ki anlatamam size. Ya bakın ben buraya yemin ediyorum her şeyimi veririm. Look at this table yani. Şu masaya bakın abi. Hani anlatabiliyor muyum? Bir vibe, bir şey. Öyle.
Bir şey diyebilir miyim?
Her videoya. Herkese selam. Şu an Eslab'e geldik. Çünkü Mimar Sinan'a girmeye çalışıyoruz ama girmek için birisinin bizi sokması gerekiyor sanırım. Ve insan arıyoruz. Yani döne döne insan arıyoruz gerçekten. TikTok bile attım bunun için. Umarım bulabiliriz ve umarım girebiliriz. Çünkü gerçekten çok istiyorum. Çok özledim orayı. Zeynep de şu an lavaboda. Onu bekliyorum. Burada da kedi var. İstanbul gerçekten güzel bir gün oluyor. Ama umarım Mimar Sinan'a girebiliriz yani.
Ay, hiçbir şey olmaz.
Özgür var burada da.
Merhaba. Okulumu geziyorum. Hiç çatıya çıktınız mı?
Yok.
Hiç girmedik ki.
Hı.
Çatıya çıkıyormuşuz sanırım.
Hiç Mimar Sinan'a gelmedim daha önce.
Ben gelmedim.
<gasps> Tamam, sana Mimar Sinan'ı gezdireyim o zaman.
Evet, lütfen. Lütfen.
Çok gerginim.
Herkese selam. Zeynep'le şu an kıyıda vibe'lıyoruz. Zaten burada bacım. Öyle şu an şenlik hala devam ediyor.
Bu arada bence gayet senkronize duruyor.
Biz de aşırı bu arada. Ve bak ikimiz de bir uyumlu falan giyinmesi hani bizi çok da şey yaptı. Ayrı ayrı olsaydık var ya kötü olurdu. Ya gerçekten herkes her şeyi öğrenmiş.
Manzara.
Ben başka bir şey demek istemiyorum. Şu an Mimar Sinan'ın gizli üstünde şeyiz. Zaten. Yani çok kişiden daha vibe'dık ama çok fazla gerçekten sevilmediğimizi hissettik.
Sevilmediğimiz
Özellikle o dörtlü bizim hakkımızda nasıl bu kadar bilgiye sahip. Ben bunu çok merak ediyorum.
Ben mesela
Yargılanacaksın sen. Sen kendini biliyorsun. Yargılanacaksın kardeşim. Kaçışın yok var ya. Seni bundan sonra Los Angeles bile paklamaz.
sen var ya, bundan sonra sokağa çıkarken bile
Ha. İzin alacaksın, izin. Kişilik haklarına aykırı lan bu kadar anlatmak.
çıkabilir miyim?
Şu an özel hayatım tacize uğramış gibi hissediyorum.
Harbiden ya. Ben bu kadar ki hayatımda ilk defa gördüğüm insanlar beni tanıyor musun?
Abi. Arkadaşlar az önce yemek yedik. Yemekten çıktık. Ne yemiştik?
Hemen.
Çıtır mantı diye bir şeydi. Ben ilk defa yedim böyle kuru ama yoğurtla falan böyle ıslatıyorlar. Çok garip bir şey ama çok güzel. Çok beğendim ama çok tıkatıyor yani. Bayağı tıkandım ben. Zeynep de burada. Şimdi gerçekten Mimar Sinan'da yaşadığımız o şeyden sonra matchayla bünyemizi <laughs> sakinleştirmeye gidiyoruz. Harman'a gideceğiz şimdi. Yani gerçekten evimi özledim. Hani öyle bir etki yarattı. Gerçekten Allah sizi ne yapmasın diyorum. Başka da hiçbir şey demek istemiyorum. Şimdi gerçekten sadece Harman'a gidip matcha latte.
Burada mı değil daha?
Bir sonraki diyebiliyorum ben. Buraya geçtik çünkü bayağı bir sonra bu arada. Harman kapalıymış bugün. Ya bugün daha ne kadar saçmalayabilir? Gerçekten merak ediyorum. Hani harman bu. Sen harmansın.
Bir dakika, şunlardan birini seçmem lazım.
Bayılacağım. Social Studio akar. Ama hayır.
Hayır, bayılma artık.
Akmaz. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok geçirdim. Arkadaşlar selam. Korkunç bir haldeyim. Farkındayım. Ya ölüyorduk gerçekten, canımızdan oluyorduk yani. Şakasız. Şimdi odaya geldik. Birazdan Kadıköy'e ineceğiz. Ama bu arada sen yorgun musun?
Yani.
Ben de. Ama nasıl bir yorgunluk onu çözemedim.
Ben de bilmiyorum.
Şu an Zeynep telefonu şarj ediyor. Boka bastı otele gelirken. Oteli bulacağız diye.
O şekilde. Yani gerçekten garip bir gün. Az önce de arkadaşımızı aradık. Onunla konuştuk. Günümüzü anlattık. Öyle umarım videonun devamı gelir. Şimdilik şüpheli. Arkadaşlar selam. Az önce Lady Gaga partisinden çıktık. Size çekmeyi unuttum, özür dilerim. Ama çok eğlenceliydi bence. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzeldi.
Güzel, çok güzel.
Full queer bir community.
Abi bu kim?
Ay bismillah, ne oluyor yan tarafta? Şu an Kadıköy'den Tophane'ye nasıl gideceğimizi Zeynep Hanım Moovit uygulamasıyla.
Siktir, çok korkunç bak burada bebek var.
Ay. Rezil olduk baba.
Hayır.
Bir şeyler oluyor ama anlamadım. Neyse işte Tophane'ye gitmeye çalışıyoruz Kadıköy'den. Saat 12'ye geliyor. Varırsak updatelerim. Varamazsak updateleyemem.
Abi düşünmeye çalışıyorum. Şöyle bir şey gösteriyor.
Vapurdayız.
Ben bu yollardan hiç geçmedim.
Bir şey diyeceğim. Kesin bok gibi bir yol o. Çok eminim ona.
Ben bir şey değil mi?
Geçen ben Taksim'den şeye gidene kadar ölüyordum. Geri döndüm ya.
Ay.
O yoldan inemedim. En kötü yürürüz bu arada. Oha, açı çok iyi. Herkese selam. Bugün cumartesi. Şu an vapurdayım. Uyandım. Uyanır uyanmaz şu an Kadıköy'e gidiyorum. Hava bu şekilde. Umarım sesim geliyordur ama gelmeyebilir çünkü çok fazla ses var. O yüzden bu videoya Kadıköy'de devam edeceğim. Ama gerçekten şimdi bir süre vapurda overthinkleyeceğim. Şu an Zeynep'le kofiye geldik. Zeynep'e çiçeklerini verdim.
Bana çiçek aldı.
Zaten bacım. Şu an kofideyiz. Kadıköy'de eylem var.
<laughs> Çiçek aldım.
O yüzden çok korktum gelirken. Ve iki farklı yanlış kafeye gitmişim yani.
Evet.
Korkunç bir yer.
Tüm kofileri gezdi Kadıköy'deki.
Ne yapayım? O burada en güzeli de bu yani gerçekten.
Evet.
Bugün ne yapacağız? Bugün Kadıköy'deyiz.
Bugün aynen. Yani bu tarafındayız herhalde.
Ama Kadıköy'de çok güvenli değil.
Evet.
O yüzden bir yel değirmeni.
Eylem var o yüzden. Evet, evet, evet ya.
Bence. Bence evet. Bir yel değirmeni.
Bir yer değirmeni.
Everybody knows that I'm a good girl, officer.
Arkadaşlar selam. Şu an böyle çok mistik bir yere geldik. Hani inanılmaz derecede hippie. Zeynep'ciğim.
Burada böyle bir goril bey var. Goril beyle fotoğraf. Lay. Burada da böyle bir püsküllü abi bir şey var.
Bak şey, ne, borulardan yapmışlar bunları.
Oha! Oha! Çok kreatif, beğendim. Sen kaç yıldır buradasın? Ve senin neslin ne zaman tükendi? En büyük sorularımdan bir tanesi bu şu an.
Bu ne lan abi?
Şeye benziyor.
Ama bu
Fare mi?
Fare, firavun faresi. Sincap.
motor sesinden nefret ediyorum.
Kedi. Şimdi Zeynep'le birlikte Marmaray izlemeye geldik.
Kültürel bir gezi oluyor.
Siz şimdi ne aktiviteler yapıyorsunuz? Burası da bizim aktiviteler.
Kanka evet, Galata Kulesi falan.
Kanka aynen Galata. O sırada Marmaray'ın rayları. Çok otantik.
Kadıköy mü Bolu mu?
Paşaköy'e mi gidiyoruz?
Dur bakayım. Bu ne Taha?
Oha! Ah.
Taha bu ne?
I love it.
Ay Taha içeride Disney Bella var.
<gasps> Oh my god.
Hassiktir. Ay aç dükkanı.
Ama küfür etmeyelim.
Aç dükkanı.
<laughs> Aç dükkanı.
<laughs> Bizim köy de böyle bu.
Open the door Medi. <laughs> Bizim köyde böyle.
Goofy var. Daisy var. Minnie Mouse var.
Aa!
Bu ne?
Açın ne olur. Çok ihtiyacım var şu an.
Gerçekten.
Allah ya Rabbi. Allah ya Rabbi.
Buralarda kafe biliyor musun bir yer?
Harbi mi?
Evet.
<gasps> Bu ne Zeynep?
Şuna bak. Ne bak.
Wow.
Bunlar
Köyde aradığım ev, aradığım bahçe. Yani doğayla bütünleş kız.
beni burada çek.
Vibe'lanış. Şunlara bakarak. Bir şey diyeceğim, bizim önümüzde trafik kapanmış, fark ettin mi?
Ne olmuş burada lan? Kimse kornayı çalmıyor. Çok sessiz gelmediler mi?
Herkes bekliyor, evet. Öyle bekliyoruz.
Peki kimden bu ne?
Bakın burada da şeyler var.
I'm rolling with the LGBT. Fuck out my way when you see me.
Biz geri geldik. Yemek falan yedik. Ve yine oraya geldik. Çıngıraklı Sokak. Ya burayı o kadar çok seviyorum ki bakın buraya insanlar kendileri şiirler yazıyor. Burada gördükleri rüyaları atıyorlar. Bunları bu arada alabiliyorsunuz isterseniz ya da siz de bir şeyler yazabiliyorsunuz. Burada kağıt kalem var. Ya burayı o kadar çok seviyorum ki mesela sen o yolun sonundaki denizsin. Sara Kalk Yasin hani. Burada rüya kutusu var. Buraya gördüğünüz rüyaları yazabiliyorsunuz. Ya inanılmaz güzel bir yer.
Oha rüya. Atabiliyor musun?
Evet. Diyorum ya ben buralıyım diye. Burada çocuklar için kitaplar var. Bakın birisi bunu koymuş. Bunları alabiliyorsunuz mesela. Ben geçen buradan tablo almıştım. Yani ya çok güzel bir yer ya. İnanılmaz seviyorum. Böyle bir köşe. Aa,
Ses filmleri.
ama çok iyi olay ya.
Evet. Gel. Kadıköy'de şöyle bir ev.
Gerçekten. Aa bak kedi mutfağı. Oha ya. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm.
My only friend, lost control. Can't begin, I seek within to feel the warmth right within your skin. Did you know?